Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Kolektifin geneline bütün en yüksek hayrına olsun. Direkt tuttuysanız arkadaşlar falımız, fincanımız tutmuş. Evet. Şimdi arkadaşlar Facebook'ta ve Instagram'da da fal yayınlıyorum biliyorsunuz. Sayfamı tanıtmak için oralara da fal koyuyorum. Ama şimdi oralarda fallarımız biraz kısa oluyor. Çünkü daha uzununu paylaşamıyorum ama hani biliyorsanız ki bir şekilde paylaşılıyor. Çünkü ben bir türlü bulamadım, paylaşılamıyor. Şimdi Facebook'a da koyuyorum ya, oradakiler de kızıyorlar niye yarım diye söylüyorum, YouTube'dan izleyebilirsiniz diye, onu da yapmak istemiyorlar. Ben de bu şekilde tanıtım yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benim fallarımın tamamını dinlemek istiyorsanız Fal Yorumcusu YouTube kanalına gelip dinleyebilirsiniz. Ayrıca dinlemek için abone olmak zorunda da değilsiniz. Kimseye bu şekilde baskı yapacak halim yok. Ne diyeyim yani? Orada yarım yayınlanıyor. Ya bu benlik bir durum değil yani. Sadece tanıtım yapabiliyorum. Arkadaşlar, canlarım benim. Hemen sıkıntılarımızdan yakında kurtuluyoruz. Bak böyle aşağı doğru iyicene sıkıntılarımız geçmeye başlamış. Bak şimdi var ya, her şeyi tamamladık. Bir tamamlama dönemindeydik. Her şeyi tamamladık. Şimdi yolunda gitmeyen bir ilişkimiz vardıysa onu bitirdik. Ama tabii ki bazılarımız hala bitirememiş olabilirler. Onlar için de artık bu demek ki <laughs> birazcık daha çekecek sıkıntıları var ama ondan sonra inşallah onlar da bu neyse artık bu kurtulacaklar mı, devam mı edecekler, ona karar verecekler. Şurada bir aydınlık kapı var önümüzde. Hemen burada bir kalabalık, bir karışıklık. Şimdi şurada bir deniz kızı çıkmış, gördünüz mü? Güzel bir kısmet geliyor. Bir yola gideceksiniz ve o gittiğiniz yolda biraz gözyaşı var. Şimdi o gittiğiniz yolda birilerinin, şimdi sizin gözyaşınız değil, birilerinin gözyaşlarına şahit olacaksınız ve böyle hani şimdi şöyle bir yapım var. Tamam, birisini ağlarken görünce senin de gözlerinden dökülüyor hemen. Böyle de bir yapım var. Yani o kişiyi tanımana gerek yok. Niye ses? Niye öyle? Öyle misin yani? Şurada bir gözlükler çıkmış. Bazı şeylerin gerçek yüzlerini gördün. Herkesin notunu verdin. Hayatında kalan kaldı, giden gitti. Öyle bir döneme girdin. Şurada bir aslan çıkmış. Bak o kadar güçlenmişsin ki bak burada eskiden senin üzerine baskı yapan, senden güçlü olduğunu düşünen biri varmış. Onu aşağı çekmeyi başarmışsın. Şu an sen oldukça güçlü ve güzel bir durumdasın. Burada bir ev çıkmış bak ya, böyle yüksek katlı bir, çok katlı bir bina gibi ya da böyle bu binanın şu iki katı senin gibi.
Bak şurada birileriyle bu evle ilgili bak burada tam arkanda bir ördek var. Demek ki senin hayalin bu. Burada birisiyle bu ev konusunda pazarlık yapıyorsun. Bu pazarlık yaptığın kişi diyor ki bu ev benim değil diyor. İşte şunun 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 diyor. Onlar da belki diyor ki yurt dışında yaşıyorlar. İşte onlara sormam lazım falan filan gibi bazı konuşmalar geçiyor aranızda. Bak bunlar da bunlarla uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksınız. Bu senin hayalin ya, bu hayalin gerçek olacak, merak etme. Bak burada yine telefon görüşmeleri çıkmış. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun. Temiz aydınlık yollar açılmış önünde. Bak burada da bir yolun var. Burada bu yolun senin rahatlığa çıkıyor. Sıkıntılı zamanlarını atlatıyorsun, hayallerini gerçekleştiriyorsun ve ondan sonra birazcık rahatlayacaksın artık. Şurada 1, 3 ve 0 rakama bak. 1, 3 ve 0. Acaba bugün mü? Şimdi bu aman bugün mü diyorum. Acaba ayın 30'u mu? Ayın 30'unda, şimdi ben bunu akşam çekiyorum da doğru söyledim. Bugün mü? Çünkü bugün ayın 30'u değil mi? Akşam çekip sabah yüklediğim için. Şimdi bugün ayın 30'u olduğuna göre belki de bugün o ayın 30'u gibi. <clears throat> Şimdi bak burada iki kişi resmen öpüşür gibi çıkmışlar. Yani hayatında olan insan, ayrılık yaşamışsınız, o insan sana geri dönmüş gibi. Bak burada birbirinize dönüş yapmışsınız gibi bir durum çıkmış. Burada bir yuva kurmakla ilgili. Şimdi evet bir geri dönüş yapmış ama bu dönüş böyle boş boş olmayacak. Bu dönüşün sonu evliliğe doğru gidecek. Burada bir yuva kurmak gibi bir durum çıkmış. Bak burada <clears throat> kuş yuvası gibi bir şey çıkmış. Şurada bir aydınlık temiz yola giriyorsunuz. İnşallah yol... Şimdi bir daha seni kaybetmek istemeyecek, merak etme. Bir kere kaybetmiş, çok üzülmüş, bir daha seni kaybetmek istemeyecek. Ve böyle hep senin suyuna gidecek yani. Bak burada yatan kocaman bir şey var, gördün mü? Bir kısmet bu da. Evet. Şurada biri var. Bak bir asker sanki. Şimdi asker ya da polis olabilir bu. Belki de hayatındaki kişi asker ya da polis olabilir. Şimdi bununla bu belki de asker olmak, ama ne bileyim belki polis olmak falan istiyor. Bu konuda da başarılı olacak gibi görünüyor. Demek ki sizin yaşınız daha genç yani. Evet, şurada birbirine sarılmış dans eden iki kişi çıkmış. Böyle kutlamalı el. Bak burada da dans eden birileri var. Gördünüz mü? Bak hep dans eden birileri var. Demek ki siz güzel bir davete, bir kutlamaya katılacaksınız. Böyle dans edenler falan var orada. Evet. Şurada bir göz var. Gördün mü bak. Bir balık, bir balığında göz var. Senin kısmetinde gözü var birisinin. Ama şimdi böyle çok güzel kısmetler geliyor sana, tamam mı? Böyle güzel paralar falan da kazanmaya başlamışsın. Fakat bunları kimseye söyleme. Şimdi böyle hani bunların enerjilerini bozma. Haset ederler. Haset ederler, enerjisi bozulur. Bunu unutma. Şimdi hani böyle bir güzel böyle severek bakmak var. Bir de haset ederek bakmak var, değil mi?
Haset ederek bakarlar, enerjiler bozulur. Söyleme. Hiçbir şeyini söyleme. Ne olacak bir şeyini söyle, ne başına gelecek güzellikleri söyle. Nazar değer, unutma. Bak hep yollarım var. Bir iş görüşmesi için bir yerlere gidip gidip geliyorsun, tamam mı? Çok zorlayacaksın bunu. Ama bu iş neyse bu sonunda senin olacak. Bak 6, 6, 6, 6 rakamları çıkmış. Burada C harfi çıkmış. Bir yola gideceksin. Temiz uzun bir yol. Burada 3 kişi ağız ağza vermiş bir şey konuşuyorlar. Resmen senin dedikodunu yapıyorlar. Bu senin iş ortamın. İş ortamında da demek ki seni biraz çekemiyorlar. Evet, birazcık sana sıkıntı yaşatabilirler bugünlerde. Çünkü böyle bayağı bir hararetli senin dedikodunu yapıyorlar. Bak dikkat et, seni görünce böyle hemen lafı konuyu değiştiriyorlar. Bir dikkat et bakalım. Şurada da bir 3 rakamı gibi bir şey var ama ayın 3'üne bir bak bakalım. Ayın 3'ünde senin için önemli bir şey olabilir. Şimdi böyle sen bugünlerde ailenden destek görmek istiyorsun. Bir şey alasın var, bir şey istiyorsun. Ve böyle ailenden destek görmek istiyorsun ama bunlar sana desteklerini vermiyorlar bugünlerde. Bu seni birazcık üzecek. Şey yapacağım şöyle. Evet. Şimdi bak. İnşallah sıkıntılar geçecek gidecek. Burada biraz karışıklık var. Bak bir kalabalık. Şurada gördün mü? Arı çıkmış resmen. İğnesini bile çıkartmış bu arı. Biri sana ufak bir ders vermek isteyebilir. Bir şeyini kaybedeceksin. Bir telefon, belki bir telefonunu olabilir. Bir yere koyacaksın. Biri de sana ders vermek için onu alacak, saklayacak ama sonra sana verecekler. Merak etme, sen biraz üzüleceksin. Çünkü biraz dikkatsiz ve dağınıksın ondan dolayı. Hızlı hareket etme, dikkatsiz olma. Yavaş davran. Çünkü sen böyle biraz hareketlisin falan. Böyle bir şeyle karşılaşabilirsin. Bu da inşallah sana ders olur. Bak burada temiz bir yolun var. Şurada bir kalabalık, çok kalabalık bir ortamda çalışıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Bu çalıştığın yer nereyse bir dikkatli ol. Bak böyle var ya, bugünlerde biraz ufak tefek hastalıklar yaşayabilirsin. Böyle ufak bir ateşli hastalık geçireceksin galiba. O da böyle iş yerin kalabalık ya, birinden birine birinden birine geçecek galiba. Bu seni birazcık yatağa düşürebilir yani. O yüzden güçlendir kendini. Heh, gel. Şurada bak iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Resmen ikisinin de kuyruğu var. Bak bunlar kuyruklu kuyruklu birileri. Bir o daldalar, bir o daldalar. Sen bunların kim olduğunu bilirsin. Bak burada bir aslan var. Çok güçleneceksin yakında. Çok güçleneceksin. Çok güzel şeylere geleceksin. Bak gördün mü burada? Bu onun kuyruğu. Kocaman bir tavus kuşu gibi sanki. Bak ama yürüyor. Şu yoldan yürüyerek gidiyor. Sanki şurada bir aydınlık kapı var onun önünde. Burada kısmetleri toplaya toplaya gidiyor. Bak burada bir anahtar var.
İnşallah bir şey sahibi olmak istiyorsun. İşte bu istediğin neyse biraz ailenden destek görmek isteyeceksin ama destek çıkmayacaklar sana bu konuda. Birazcık hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Çünkü sen onlara sürekli destek oluyorsun ama onlar sana olmayacaklar bu sefer. Burada halay çekenler çıkmış, gördün mü? El ele tutuşmuşlar bak. Şurada bir erkek bir bayan bak. Şu erkek oturmuş, bayan ayakta duruyor. Elleriyle onu tutmuş. Bunlar şimdi uzun zamandır araları bozukmuş bunların, küsmüş bunlar. Bak böyle barışıyorlar, birbirlerine sarılmışlar sanki. Şurada bir helikopter çıkmış. Hızlıca bir haberin geliyor. Devlet kapısından beklediğin olumsuz gelen haberin böyle sen de karşı mahkeme açacaksın ve olumluya dönüşecek inşallah. Evet. Burada bir kapı açılıyor. Bu sıkıntıların hepsi bu kapıdan geçip gidecek inşallah. Böyle bolluk, bereket, hayırlı güzel şeyler olacak. Hep güzel söyleyelim, güzel düşünelim, güzel olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi ben böyle şimdi burada arkadaşlar o kadar da yani kolay olmuyor. Gerçekten zor oluyor. Şimdi bir kere insan heyecanlanıyor. Şimdi burada görmeyebilirim bazı şeyleri. Siz görüyorsunuz, ben göremiyorum bazen. Şurada ne çıkmış? Burada gene birbirlerine eğilmiş iki kişi çıkmış. Şurada gene bir kapı. Burada gene bir kalabalıklar var. Burada bak bir bayan diz çökmüş şu erkeğin önünde, gördün mü? Elini tutmuş resmen ondan af diliyor. Ve bu bayanın kafasının üstünde 3 kişi var. Bunlar 3 tane arkadaş olabilir. Ve bu erkeğin de arkasında 2 kişi var. Onun arkasında da 2 erkek var. Bunların yolu aydınlık. Şimdi bu bayan evet af diliyor ama birazcık hatalı durumlar yapmış. Bu erkek onu biraz daha affetmeyebilir gibi görünüyor. Ya da affedermiş gibi görünüp affetmeyebilir. Başka da bir şey görmüyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Arkadaşlar bakın, düğün, dernek, eğlence. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.